Birinci arvat dedi ki niye evlendi? Dedi niye evlendim? Senden anayı ben evden kovalısınız.
He.
Anam geldi üstüne. O bir tane doğru, bu bir tane doğru. Kırez yapıyorlar.
Aman ya.
Hepsi de erkek oldu maşallah.
Karıştılar.
Erkek erkek derken yirmi beş vallahi saymam lazım, yemin ederim.
Maşallah. Kaç kardeşsin? yirmi beş tane. Maşallah.
Vallahi. Şimdi ben eve gelirdim.
He.
Derdim bu kim? Yemin ederim bir gün gelirdim yapsa nerede sen? Güldü, saçlarından kesmiş. Dedi askerden geldim. Dedi şaka ettim. Haberim olmadı. Vallahi Allah şahit.
Maşallah. E olur doğru.
Ha vallahi. Şimdikiler bir tane doğru çocuk Ali diye bu kreşe mi getirak? <laughs> Hani buna bak sabaha kadar yapmadık. Kızım bak gaz çıkarırsan vur vur çocuk hadi. Sabah doktora bir gün kreşe.
He ya.
Çocuk bugün bakayım bu kim? Bir yana bakayım bu kim? Öğretmene bak çocuk da kapıyı. Ne anayı tanıyor ne babayı.
Hey. Hey yavrum.
Öyle mi?
Ay ben torunlar öyle he.
He, şimdiki, şimdiki şey, eski anam otuz sene çocuğun yan yana yatıyor hepsine.
Hey yavrum doğrusu.
Şimdikiler hormonlu hormonlu iki tane doğursa bile yerler Allah'ıma. Ha böyle yerler. Yermezler mi ben size söyleyeyim. Ha şimdiki şu Google'cılar.
Hey yavrum.
Değil mi? Her gün kuaföre gidiyor.
Hey yavrum.
Efendim nasıl olmuş ha? Bir çocuk doğuruyor ondan sonra kül başına herifin.
Hey yavrum doğru.
Herifin kül başına.
Hey yavrum.
Ben size çocuk doğurmuş ya. Ulan anam otuz sene doğurdu. Hımnek ne konuşuyorsun? Evet.
Ahmet bir tane de söyle abi sana zahmet.
Okuyor. Ne? Okuyor?
Canın ne istiyorsun? Evet, bir tane güzel bir şey.
Maşallah.
Seher vakti çaldım yarın kapısını yaman aman aman.
Buna da bir efendim.
Baktım yarın kapıları sürmeli aman aman aman. Çıka gele bir gözleri sürmeli aslanım eller eller kokuyor güller güller ne bilsin eller eller perişan hallerimi aslanım eller eller kokuyor güller güller ne bilsin eller eller perişan hallerimi vay. Bitti.
Diline sağlık. Diline sağlık.
Abi.
Çok sağ olasın.
Bu ablam Urfalı.